Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bu videomuzda membranın membran kabına nasıl takıldığını değerlendireceğiz. Bunun için öncelikle membran kabımızı tanıyalım. Membran kabımız bir ana gövdeden ve kapağından oluşur. Ana gövdenin dip kısmında size örnek olarak göstermek için kestiğimiz şöyle bir oluk bulunur. Membranın çift contalı ucunun bu oluğun içine sıkıca yerleşmesi gerekir. Membran kabına takarken çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü eğer bu çubuk şu oluğun kenarlarına denk gelirse membran da kap da zarar görebilir. Bunun için şuna dikkat etmemiz lazım. Membran kap, membranın ucunda gördüğünüz gibi herhangi bir conta yok. Yani ucu oluğun içerisine rahatlıkla yerleşir. Arkasından gelen conta sıkışmaya yol açar. Membranı şu şekilde kabın içerisine ittiriyoruz ve elimizle hafif hafif oynatarak önce o kolay geçmesi gereken uç kısmının yerine geçmesini sağlıyoruz. Acele etmemek gerekiyor. Onun yerini tutmasını sağlamak gerekiyor. Görmeden yaptığımız bir işlem olduğu için eğer tutturamadıysanız çıkarıp tekrar takabilirsiniz. Bakın şu anda tık diye bir ses duyduk ve uç kısmı membranın oluğun içine yerleşti. Bu noktadan sonra kapağın kapanabilmesi için ve su sızdırmaması için avucumuzun iç kısmıyla yerine ittiriyoruz. Daha sonra kapağı sıkıca kapatıyoruz. Kapaklar contalıdır. Su kaçırmaması için contanın sıyrılmaması gerekir. Bu yüzden o contayı sıyıracak güçlü anahtarlardan yardım almak yerine her zaman elinizle sıkmak daha sağlıklı olur. Bu şekilde membranımız yerleşmiş oldu.